Evet, selamlar. Bugün Little Nightmares bire devam ediyoruz. En son Hikmet Usta'nın mekanında kalmıştık. Hikmet Usta beni kovalamıştı burada. Az kalsın ölüyordum. Gidelim Hikmet Usta'yı biraz rahatsız edelim bence. Hikmet Usta! Hikmet Usta bir dakika, deliği tutturamadım. Ustam ne yapıyorsun? Hikmet Usta agresif. Chill bro. Sakin, sakin. Sen eş salak gibi o tarafa git. Ananı. Görmedin paşam, görmedin, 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 görmedin beni, ben gidiyorum. <laughs> Ne mal. Ben şuradan gidiyorum hemen. O salak beni tutana kadar zaten. Oho. Ustam, ostam, ostam, ben uçtum ostam bak. Ha. Şüphelendi reis. Salak görmedi beni. Ne pişiriyor lan bu? Allah Allah. Kara büyü yapıyor herhalde, bilmiyorum. Şey yemek mi yiyor? Dur bir dakika, balık da oynuyor orada. Hmm, balık da oynuyor. O balık ne lan böyle? Bu beni yer ha. Ananı bacını. Bu nasıl bir deli tutturamamazlık ya? Oha Hikmet Usta. Ostam, ostam. İki deliği birden sıçıyor. Ostam. Şaka şaka, bunun kardeşi vardı bir tane. Ya kessene şuraları, elleme ya. Adam boklu elleriyle elliyor oraları. Hijyen de yok. Yan yana sıçıyorlar amına. Selamlar İsmet abi. İsmet Ustam. İsmet Usta uyuyor. Hoppa. Ver şunu, ver ver ver. Ver. Lan. Gir şuraya gir. Hayır, uyandığın gibi niye işe dönersin ki yani? Sen salak mısın abi? Ver şunu bana. Yürü paşam. Çıkacağım mı artık? Hala gidiyor. Heh. Git. Kal burada. Anahtarı futbol topu gibi götürdüm vallahi. Selamlar. Hikmet Usta burada değil. Hikmet Ustam geliyor. Hikmet Usta orada et bakıyor.
Ustam neler yapıyorsunuz ya? MasterChef'e kabul edilmedikten sonra evde kendince bir şeyler deneyin. Anam anam anam. Abi ben zıplayabiliyor sanmıştım böyle ya. Orada kızgın su mu artık o yağ mı ne? Takacağım mı şunu artık kestane? Anam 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 duydu. Duydu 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 duydu. Gelme gelme gelme. Oğlum bak burası görünmez duyulmaz. Burası level atlayış yeri, anlıyor musun beni? Heh tamam ya, mal gelemiyor şimdi. Bak oradan bir et düştü. Eğmemez için. Gel şöyle geri geri geri. Hoppa cuppala. Ha. Let's go. Ne yapıyorsunuz? Şu üsttekini ilk önce alayım da. Tövbe tövbe. Ben de çok aceleciyim ya. Bismillah. Çek şunu paşam. Vallahi kestane böyle pişik olsa bu tam yemelik ha. Dombili dombili eti sulu sulu. Aman aman aman. Ne yenir ha? Yenur omega beş. Isıt şunun bir parçası şu çakmakla. Tamam. Şurada bir delik var lan. Dur bakayım. Oh shit. Anam. Buna mı ölmüş? Piçler ya, yiyorlar adamı. Şimdi Hikmet Usta geliyormuş değil mi böyle? Basıyormuş düğmeye, ben de düşüyormuşum oradan. Bismillah. Evet, ben bir sala. Evet, aferin. Hı hı. Selamlar. İsmet Usta.
Bak bakayım abi içinde ne var? Ne varmış abim? Oy, çizgi film peyniri. Güzel, severiz hocam. Yenur, Yenur Omega beş. Tamam bak şimdi sen buradayken ben asansöre gidiyorum. Arkanı dönmelik yok, tamam mı? Dönmeyeceksin arkana. Görüşürüz salak. Kaç. Ne oldu paşam, bulamadın mı beni? Ustam çok agresifsin, bu agresifliğin sebebi nedir acaba? Kestin, tamam. Aferin abim. Oh böyle uh, karpuz yarar gibi yardı adam. Şşt, şşt, şşt. Beni görmüyorsun, beni görmüyorsun bir kere. Gel paşam. Hoppa, ters köşe. Ananı bacını. Görmedi. Ustam siktir git ya. Eee yokum ben. Parmak atma ha. Ben nereye bakıyorsun? Adam boşluğa baktı lan, bu nasıl bir şizofren? Ya bir siktir git. Ustam ustam. At oraya parmağını. Aferin. Aferin sana. Ben gidiyorum. Tamam. İşine geri döndü en azından. Bas gaza dayı. Al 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 al. Koş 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 koş. Kestane koş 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 kız koş. Yeah. Paşam ne koştun ama. Sanki maraton koşucusun da. Diye nefes verilir mi? Koy bakayım. Aferin sana. Adam geliyor hadi. Haha girmiyor salak salak. Gerizekalı. Ne haber Esat abi?
Hadi abi yoluna. Hadi bakalım. Çöpün içine düştük. Bir de kafama ayakkabıyla teneke düştü. Ananı. İsmet abi. Sakin. Sakin İsmet abi. Hikmet Usta relax. Hikmet Usta relax olmuş. Yürü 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 yürü. Güzel. Çok iyi, çok iyi, mükemmel, mükemmel. Evet işte bu, işte bu. Şunu şöyle, şunu şöyle itelim. Ana inancı. Diğeri gelmiyor. Kaç. Okidoki. Sen yık orayı İsmet abi. Oh, köpüğün içinde dans ettim düzgün. Geri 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 geri. Tabaklara vurursanız düşeceğim zaten. Hadi arkadaşlar. Evet, işaret et beni. Yuhuu. Ulan İsmet Usta. Ne kadar salaksın ya. Buradan tutar. Yazı, kestane, kestane, salak. Salak kız. Salak kız. Yakalatacak bizi. Oha abi kafama niye atıyorsun onu? Çabuk çabuk çabuk. Tamam. <laughs> Enayiler. Eğimine sokayım salak. Tamam kaçtım ben artık, siz beni bırakın. Atla gülüm atla. Lan balık düştü yerde konuya. Aa, tesisin kapıları açıldı valla. Ananı.
Oh, oh gözüm. Evet, diğer gemiden aktarım yapılmaya başlanmış. Misafirler, guestler. Oğlum Six şundan nasıl tırmanıyorsun ya? Six diyorum pardon. Ya şu borulardan nasıl tırmanabilirsin ki? Domdomlar. Şu o üçüncüsü var ya, üçüncüsü iş adamı. Tabi yeniden bir map reload yapıyorlar çünkü dışarısının map'i çok büyük amına. Atla kız atla. Bismillah. Leydim, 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 leydim. Ne yürüyorsun la? Domdomlar. Şu iş adamı yine burada. İkinci iş adamı. Birincisi nerede? Birincisi hala sırada büyük ihtimal. Çin restoranlarına benziyor oralar. Paşam afiyet bal şeker olsun. Ben de geleyim mi? Ben de yiyeyim mi? Ben de açayım ben de. Abi şaka abi. Ya önünde ne güzel yemekler var, bir benim peşime düşme ya. Tövbe aşağı tövbe aşağı gelme ya. Bismillah. Sakin. Pişt, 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 pişt. Bruş. Adabınızı yemenizi yiyin. Benim asabımı bozmayın ha. Pişt. Hı hı. Evet. Anlıyorum. Anlıyorum. Çok fazlasınız. Afiyet olsun. Teyzem sosisi tam soktum be. Ben burada videoyu bırakayım. Bitireyim. Ee, buradaki kısım çok kısa, kısa oldu. Bu video çok kısa oldu. Çünkü Hikmet Usta ile İsmet Usta'nın sekansı çok azdı. Şimdi bu aç obezlere üçüncü bölümü saklıyorum. Şimdi bunları falan görüşürüz o zaman. İyi uykular arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu onda falan çekiyorum. Hadi görüşürüz.